Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oyunu oynuyorum. Ve lanet o lanet ya lanet. Ya on iki on üç dakika video çektim. Benim ekran kaydedici gene sorun çıkardı. Benim ekran kaydedici gene sorun çıkardı, kapandı. Bak iki saattir ya ben orada kaç bak kaç dakika orada video çektim. Ama hiçbiri de kabul olmadı bak. Ya abicim kaç dakika video çektim. Bari emeğime saygı gösterin de kapanmasın şu. Aa, bir tane L Pros diye birisi ee, davet atmış. Yakınlarda savaş yapmışız. Ben ee, yani arkadaş yani şey yapamam. Ya bunu eklemeyeceğim. Onu eklemeyeceğim ama yani siz böyle beni arkadaş eklemeye şey yaparsanız ben de şey yaparım ama birlikte oyun oynadım, ondan sonra da şey yaptım, onları kabul etmem yani. Hemen toplayalım. Yani lanet yani bu oyunda ben işkence çektim. Bu oyunda yani kinlendim. Kin, kin besledim ya. Kin besledim yani. Kin besledim bu oyuna, kin besledim şu anda. Gerçi oyunda bir şey yok. Ekran kaydedici sorun var. Benim ekran kaydedicisi, benim ekran kaydedicisi çok kötü. Onu söyleyeyim ben. Ya tamam güzel çekiyor ama kendi kendine kapanıyor. Büyük bir ihtimal benim telefonumda bir sorun var ya da ya da benim ekran kaydedicisi kafayı yedi. Ya bu ne ya? Ya bir video çekiyorum, geri kapanıyor. E daha başka bir şey ister misin ekran kaydedici? İstersen YouTube kanalımı kapat. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Tövbe tövbe ya Rabbim ya. sekiz tane aldık. Çok işime yaradı ya. Evet, savaş topu açıldı. Ne işime yarıyor? Neyse biraz gösteririm size. Hemen bir girelim. İlerledik biraz. Tabi bunun için gene özür dilerim. Hemen girelim. Hiç dakika kaybetmek istemiyorum. Hemen her şeyi çekeyim. Gerekirse beş dakikaya sığdırırsam da olsun. Bu oyundaki yani şey bu. Topu aldım ben şu an. Ege ilerliyor. Ege. Ege ilerliyor. Ege vurdu ve gol.
Mavi takım bir, kırmızı takım sıfır. Maç çok heyecanlı. Evet sayın seyirciler, kırmızı takım gol atmaya çalışıyor. Ege sakatlandı ve oyundan çıktı. Evet, Ege kalede yani şu an. Ve gol! Paul Bravo gol attı. Maç bitti. Mavi takım kazanıyor. Bir gol, bir gol. Paul Aa, okuyamadım. Paul Bravo. Paul Bravo. Bravo. Aynen. Bir gol de Ege'den geldi. Maçın kazananı mavi takım oldu. Aslında daha iyi sunuyorum da. Ya P E S iki bin on üçte daha iyi sunuyorum. Tamam, şimdi sunmaya kendimi vereceğim. Evet sayın seyirciler, maç başladı. Mavi takım ve kırmızı takım çok sert oynuyorlar. Orada ve gol kime? Aa, ismi yok. İsimsiz kişi gol atıyor. Çok güzel. İsimsiz golünü attı. Maç bir sıfır. İsimsiz aldı topu. İsimsiz ilerliyor. Gol atmaya çalışıyor. Şu anda orada neler oldu görmüyoruz ve isimsiz. İki tane gol attı. İsim mi yok? Abi ismi yok lan. Ana, iki tane gol attı adam. Hiç şey vermediler. Acaba ismi yok diye mi? Bana sıfır verdiler. Evet. Görevleri açacağım inşallah. Allah'ın izniyle açarım. Bir türlü açamıyorum ya. Evet, ücretsiz kutu vermişti, onu aldımdı. Abicim bizim bizim şu elmastan toplamamız gerek. Bakın böyle bize veriyor. Bakalım kaç elmas toplayabileceğiz. Ya genelde harcarsam pardon. Harcarsam şu yeni savaşçılar çıkıyor. Yeni savaşçılar çıkıyordu galiba. Onlar nerede ya? Ha, o farklı. Burada böyle nadir bir şekilde böyle ender kutuları falan, ender şeyler çıkıyor. Onları alacağım. İlk bölümlerde gelmişti ama yetmiyordu elmasımız. P E S iki bin on üç oynasam daha iyi sunarım. Evet arkadaş. M O diye birisi beni öldürdü. Sonra da başka birisini de ben öldürdüm. Çok saçma bir şey. Bakın bununla vurursanız da top daha hızlı gidiyor.
Yani ben bununla sıkarsam, atarsam daha iyi olacak ve gol. Ege golü attı. Maç bir sıfır. altmış numaralı futbolcu Ege golünü attı. Evet, Ege uzaktan oynuyor yani. Uzaktan sakatlama yapıyor. Ve mavi takım gol atmaya ilerliyor. Kırmızı takım top aldı, gol mü o? Hayır. Aa. Ve kırmızı takım yeniden aldı. Mavi takım da kırmızı takım öl öldürmeye gidiyor. Ah, ölmeye gidiyor. Ah, karnım ağrıdı. Çok kötü karnım ağrıyor bugün. Çok kötü ya. Soğuk mu kaptım galiba? Acaba. Pardon. Pardon. Yani konuşamadım da. Ah, çok kötü karnım ağrıyor. Neyse, çekeceğim yine videoyu. Not Bar gol attı. Leon oldu maçın adamı. Lan normalde biz iki Colt olmamız gerek. Gol atmayan oyuncu oluyor ya. Çok saçma bir şey. Bugün biraz karnım ağrıyordu ama. Karnım ağrıyor ağrıyor okulda kaldım. Tek hesaplaşma hangisiyle oynayalım? Hemen şey yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şeli çıktı. Bizim arkadaş böyle yapıyordu. Bismillahirrahmanirrahim diye. Evet, Shelly çıktı. Bakalım Shelly ile oynayalım. Shelly inşallah adam gibi oynar. Shelly ile inşallah adam gibi oynarız. Yeneriz inşallah. Ne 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 ne. Gel gel gel, sen nereye kaçıyorsun? Artist. Sen hayırdır? Bizim çocuklara şekil şukul yapıyorsun. Çocuklarla üst perdeden konuşun. One minute, one minute diyordu bir tane adam. Aa, pardon, emeğini çaldım, hakkını helal et ya. Emeğini çaldım böyle de. Hakkını helal et. İstersen gel beni öldür. Diyeceğim de ölmem ki. Ölemem yani. <laughs> Gel gel gel, sen kimsin bana artistlik yapıyorsun? Bayağı bir geliştik lan. on tane şey topladık.
Video on dakikaya gelsin. Videoyu kapatırım büyük ihtimal. Şu oyunu oynayayım. Biraz da konuşma yaparız. Tamamdır, şu düşsün bir. Dünyaya düştü, evet. Şimdi sen gel bakayım. El Primo'ymuş. Hayırdır sen herkese şekil şukulu yapıyorsun? İşte böyle adamı öldürürler. Oynayak mıydı ya? Oynayak, devam edek. Bir şey olmaz. Bakalım. yüz doksan tane kupamız var. Efsane. otuz beş tane de otuz beş de şarjım var. Yeter büyük ihtimal. Bu şu anda hedefimiz Colt, pardon, Bull'u almak olsun mu? Hadi bakalım Bull'u almaya çalışalım. beş dakika var. beş dakika içinde bakalım Bull'u alabilecek miyiz? Tabii imkansız ama yani bakalım imkansızı başarabilecek miyiz? Zoru severim, imkansız zaman alır diyordu Recep İvedik'in beşinci filminde mi neydi? Diyordu zoru severim, imkansız zaman alır. yedi de çıkıyor Recep İvedik'in. Bakalım inşallah güzel bir gene giriş yaparlar da. Ya altıncı çok saçma oldu yani. Yani ya güzel, tabii güzel. altı mıydı? Aynen altı. altı güzel de çok yani baştan salma yapmışlar yani. Ya baştan salma dedim, kötü şey demiyorum. Ya, ya Recep İvedik yani dördüncüde de biraz acayip ama yani güzel. İçten böyle. E, tabii Recep İvedik'in her filmi içten ama yani bu daha ayrı bir içtendi. Benim en sevdiğim e, Recep İvedik'in filmi, yani en sevdiğim filmleri dörde kadar. Yani birden dörde kadar yani. Başka sevmiyorum. Ya seviyorum da. Ya beşte he olimpiyatlara katılacak. Hem de genç diyor. Genç olarak mı katılıyor yani? Çok acayip olur yani. Gerçek hayatta olsa biraz saçma olurdu. Hele ki bir bayağı gerçekçiydi ya. Birinci bayağı gerçekçiydi. En sevdiğim şeyleri işte bir, iki, üç. En gerçekçileri birden üçe kadar. Dördüncü biraz ya e, acayip olmuş. Tabii güzel. Ya aslında Recep İvedik'in tüm filmi güzel de biraz yani hayal gücü yani. Her şey hayal yani.
Genelde ben gerçekçi filmleri seviyorum ya da böyle aksiyon filmlerini de çok da sevmiyorum yani. Gerçekçi filmlerin hastasıyım yani. Aksiyonları çok sevmiyorum. Mesela Transformers severim ama yani izlemem. Güzel ama izlemem. Şimdi hangisine bassak? Shelly'e basalım ya. Shelly'yi ben bayağı güçlendireceğim. Shelly'yi güçlendirebiliyor muyuz? Gir savaşçılara yetmiş sekiz nokta seksen gerek. Evet, şuradan da bir on dört alak da Shelly'yi güçlendirek ya. Shelly bak vallahi güçlendiriyorum seni, sen de güzel oyna. beşinci seviyeye yükseldi. Bayağı yükseldi ha. üçüncü bölümden sev- Shelly beşinci seviye. yedinci rütbe. Biraz daha şey yapalım. sekizinci rütbeye gelsin. onuncu rütbede yıldız puanı veriyor. Yıldız puanlarıyla da ee, karaktere kostüm alabiliyorsunuz. Çok güzel. Yani. Hayırdır? İşte budur. Ya mesela güç puanlarını aldığınızda daha güçlü bir şekilde vuruyor. Daha çok hasar veriyor. Normalinden bayağı fazla. Sık. Sık şuna. Shelly'nin hikayesi de galiba babasının intikamını almaktı. Babasının intikamını almaktı. Babasını öldüren de Bull'du galiba. İşte ben bu yüzden Bull'u sadece oyunundan sevmiyorum. Galiba ama. Ya ben öyle duydumdu. Shelly yani bir kovboyun kızıydı. Sonra da kovboy yani Shelly'nin babası ölüyor. Shelly de babasını öldüren kişiden intikam almak için eline pompalısını alıyor. Yola çıkıyormuş. İşte öyle. Yani tam bilmiyorum ama Bull işte Bull da Shelly'nin babasını öldürmüş yani. Çok acayip bir şey. Çok saçma bir şey. Ama güzel yani. Yani iki oyuncunun birbiriyle bağlanması çok güzel. sekiz eksi bit diye bir şey vardı. Onun da şeyi ee, herkes eskiden onu oynuyordu. Sonra başka bir oyun çıktıydı galiba. Ondan sonra bu beğenmeme, beğenilmemeye başladı. Sonra da artık bu çok kötü oldu diyordu falan. Bütün insanlara sinirleniyordu. Saldırmaya başlıyordu her yere. Ya bütün insanları öldürmeye çalışıyordu. Ya böyle diyebiliyorum. Evet. Arkadaşlar hemen videoyu bitireyim ben. Şuradan çıkayım. Arkadaşlar ee, çünkü on beş dakikadan fazla çekemiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Yorumlar çıksa yorum atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.